Sesimizi duyan, yüzümüzü gören herkese selam olsun. Sevgili dostlar, ne oynuyoruz? Oyun bulamadım. Dedim ne oynayayım? Bugün Paris oynamayalım. Şöyle, bura o değil, bura değil. Bir tane şey var diye böyle. Burada değil. Ben acaba burada mı? Şey var böyle. Benzin dolduruyorsun falan. Burada mı? Burada da değil. Karnavalda değil herhalde. Şurada olabilir. Evet. Tam. Burası. Bidonları dolduracağız. Arabaya bineceğiz, kaçacağız. Abi hemen. Hemen başlayalım. Kapalım şuradan. Bir çekil kenara. Çekil lan kenara. Of ki. Keleş candır abi. Bir yedek tabanca alabilir miyim? Yok. Sopa var, odun var. Bu ne lan? Of. Kapıyı aç diyor. Oha. Direkt gerildim ya. Gündüz olmasına rağmen. Hop hop. Öldürün şunu. Bunda niye mermi sesleri yok ya? Kamera. Merhaba. Oha, adamı kafadan vurmak istedim, vuramadım. Teyze. Şşş, sakin. Şimdi daha başlamadı tabii. Aşağı ineceğiz burada asansörden. Ondan sonra cümbüş başlayacak. Kim o bağıran ya? Gel. Kamera gitti yine. Evet. Herkes girdiğine göre kimim ben? Tamam, olur. Şimdi şurada araç var ya, bakın. Kırmızı yanıyor. Bu şey benzin deposu. Şuradaki benzinleri toplayıp bu arabaya dolduracağız. Tatildeyim. Sakallar ondan. Hemen başlayalım. Alıyoruz bunu. Şöyle fırlat. Hop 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 hop. Köşede. Oğlum ne oluyor? Bismillah. Orada birini patlattık. Şöyle atalım. Bidonu biri bana mı vurdu? Donmak yok. Donmak yok. Bir şey oluyor. Bir dilli bağırıyor bak. Dilli, bu dilli nerede bilmiyorum ama. Önce şuraya yığmak istiyorum. Hop hop hop. Şunu alayım. Şimdi burada bir cümbüş yapacağım bak. Gel. Al. Ben de yandım anasını satayım ya. Yanın ipneler. Alev alev. Güzel, güzel.
Pardon. Ne cümbüş olmuş burada ya. Canımız iyi. Şu üst kata çıkacağım. İnşallah. Başımıza bir şey gelmeden. Çığlıklar. Oğlum ne çıktım be. Beni burada var ya tek yakalarlarsa uf. Melih. Elçim yok burada. Balta var. Oğlum baltayla girerim yemin ediyorum bak. İyi tek bırakmadılar da kız aşağıda tek kaldı. Ne oluyor lan? Benzini bulamadım. İyi de burada benzin yok. Molotof var. Molotof candır. Molotof alalım. Bir aşağı inelim. Şu dayı koşacak şimdi. Aşağı doğru. Evet pardon. Amcam 15. kattan. Merhaba. Manzara nasıl dostum? Abi biz benzine ulaşamadık. Ananı avradını. Aşağı atlamamış mıydın sen? Yalnız sağ kroşe geçirdim adama direkt. Gel aşağı gel. Gel. Sen ne yaptın lan? Ta nereden aşağı atladı adam. Abi cümbüş var cümbüş. Neredesin? Lan? Bağırıp durmayın. Babayın canına <laughs> senin elinin ayarını s**me. Şu an tırsıyorum burada tekim. Şuraya doğru atacağım. Birinin kafaya binmiş daha. Koç yandı. Biz de yandı. Koçu kurtarmam lazım. Buradan buraya. Herkes benzinleri aşağı attıklarımı yaktınız mı lan? Anca bu diyorlar. Hadi hızlıca. Tamam bunu dolduralım. Çünkü sıkıntı çıkarıyor. Şurada yukarıda var. Oraya çıkamadım. Buradan nasıl? Sakin ol. Buradan, şuradan. Bak burada birileri vardır ha. Hop. Biraz önce orada benzini yaktılar. Ama o ne yapıyor lan orada? Dedim orada birileri var. Yanlış yerden çıktılar.
Babayın canına. Şarjörünün de. Şöyle yapalım. Aşağıda kimse var mı? Birini gösterin. Ne oldu lan? Aşağıdan birini istiyorum. Alın lan burada. Kusan yavşak burada. Aşağıda bidon. Oo. Kusan, patlayan hepsi burada. Yok yok, nasıl sese bak. Yemin ediyorum midem kalktı. Ananı. Ya. Oğlum senin nasıl bir miden var? Ağzına sıçtım. Onu ne ara öldürdünüz lan? Deprem oluyor amına koyayım. Ağzına. Al bakayım şunu. Nasıl geliyor titrete titrete. Şimdi bütün zombiler ona saldıracak. Ve Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir salın lan bizi. Evet, 3-4. Bir dalga daha gelecek.
Ain't no shame in getting some help.
Lan. Olur olur. Rahat bırak adamı. Son bidonu zaten. Buradakileri doldurduktan sonra güzel, güzel, çok güzel. Ulan. Apache dansımızı yapalım. Evet. Çok güzel. Ve yapıp duruyor var ya. Bir şey olacak hissediyorum ya. Geliyorlar. Saldırın. Son bidon bu. Bu burada dursun abi. Birazcık dönüş. Şurada Chucky'yi gördüm.
Bu baltayı hiç kullanmadım abi. Gel hele. Bir kişi gelsin. Hadi. Of. Vallahi. Bak şuna. Gördün mü? Of. Kılıç kadar hızlı değil ama bölüyor. Oy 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 oy. Buna başlık mı atsak? Of, iki kelleyi birden kopardı. Ananı avradını. Başlık mı atsak Melih? Şey mi desek? Şiddet ve kan, ha? O ne oldu lan? Bitti mi? Bu kadar mı? Hadi gidelim o zaman babyler. Evet. Çok kolay oldu. Kolay mod mu açtık? Normal açtık değil mi? Normal açtık. Oh güzel. 22 benim uğurlu sayımdır. Edirne'ye, Keşan'a, sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma, çocukluk arkadaşlarıma, okul arkadaşlarıma, herkese selam olsun. Bu bölüm de böyle bitti. Beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Aboneye çok ihtiyacımız var. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.